Ya yeter be Ahmet, sen neden gülüyorsun? Gülme bari be ya, sen gülme bari be ya.
Ya Sami abicim sen bu cezayı mı yedin şimdi yani?
Evet. İp bunların yüzünden, bunların yüzünden. Nazar değdiriyor bunlar işte.
Sat sen bu arabayı Sami abi. Aldığın günden beri hep başına iş açıyor be abicim ya.
Ya doğru diyorsun tamam ama bunların nazarı değiyor. Bunların bak bak bak, bakışlara bak. Ya yok be ya, o aslında rüzgardan.
Nevzat!
Herkese merhaba.
Aa!
Ana!
Nevzat!
Nevzat gelmiş be!
Nevzat be!
Vay vay vay!